Merhabalar herkese. Bugün konumuz dolgu neden düşer arkadaşlar. Biraz sonra yayınlayacağım videoda bu koşullara dikkat ettiğiniz takdirde dolgunun düşme olasılığı çok daha azalıyor. Tabii ki de tek bir dolgu düşme sebebi yok fakat bunlardan bir tanesini şimdi size açıklayacağım. Aklınıza takılan sorular olduğu zaman muhakkak yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğinde cevaplamaya çalışıyorum. Klinik içerisinde çektiğimiz shorts videolar ve Telegram grubu gibi ayrıcalıkları da aşağıdaki açıklamalardan inceleyebilirsiniz. Hastamıza geçecek olursak hastamız daha önceden bir dolgu yaptırmış olduğu dişte bir eksiklik sebebiyle kliniğimize geldi. Fakat bu yapılan eksikliğin daha önceden yapılan dolgunun düşmesi kaynaklı olduğunu gördük. Peki bu dolgu neden düştü? Önce kağıt üzerinde bunun neden düştüğünü size açıklayacağım. Daha sonra hasta ağzında bunu çözmek için ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Hemen arkasından birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar, hastamızın şimdi dolgu düşme problemi olan bir dişi var. Bunun nedenini araştıracağız. Buradaki en büyük neden arkadaşlar, kavitenin yanlış hazırlanması. Hastamızın eğer ki dişinin bu şekilde yandan görselini görecek olursak, normal koşullarda bizim kavitemiz nasıl olmalı? Bu şekilde bir kavite hazırlıyoruz ve bu bölgeye dolgumuzu yapıyoruz. Daha sonradan gelen kuvvetler, yukarıdan çiğneme kuvveti geldiği zaman aşağıdaki taban kısmı bunu dik kuvvetlere karşı koruyor. Fakat hastamızda bizim kavitemiz tam olarak bu şekilde hazırlanmamış ve kavitenin birazcık eğimli olduğunu fark ediyoruz. Yani kavitemiz şu anda şu şekilde duruyor. Böyle bir kavite pozisyonlanmasında biz bu bölgeye dolgu koyduğumuz zaman yukarıdan gelen çiğneme kuvvetleri bu dolguyu aşağıya doğru ittirme hareketi uygulayacak ve dik kuvvetleri almasına engel olacak. Bu sebeple bizim aşağıdaki kavite tabanımızı biraz önce de gösterdiğim gibi oturacak bir yüzey hazırlamamız gerekiyor. Buradan gelen dik kuvvetleri tamamen aşağıdaki basamak karşılasın. Bunu yaptığımız takdirde dikey kuvvetleri karşılamayı çözmüş olacağız arkadaşlar. Peki diğer bir dikkat edeceğimiz nokta nedir? O da tepeden bakacağımız görselde anlatacağım. Dişe tepeden baktığımız zaman oklüzel bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hastamızdaki kavite şu şekilde küçük bir kavite ve aşağısı da eğimli bir kaviteydi. Bu sebeple gelen kuvvetler, çiğneme kuvvetleri biliyorsunuz dik bir şekilde değil, her türlü gelebiliyor. Sağdan, soldan, bu taraftan gelebiliyor. Şimdi böyle bir çiğneme kuvveti sırasında gelen kuvvet buradaki kavitenin yuvarlak olması sebebiyle bu dolguya kuvvet uyguladığı zaman bu hareketi sanki dönüş yapacak gibi dolguya verir ve dolguda bir rotasyon hareketi uygulanır. Bu sebeple kavitemizi değiştirmemiz gerekiyor. Yine oklüzel tabloyu çizeceğiz. Bu şekilde olan kavitemizi biraz daha genişletip Bir köşe yaratıp, keskin bir köşe değil fakat burada gelen kuvveti dönme hareketini yapmayacak şekilde kenar kısımlarda tutunabilecek ve durdurucu kuvvet uygulayacak şekilde kenarlara bir dönüş atmamız gerekiyor. Kaviteyi bu şekilde ayarlarsak arkadaşlar o zaman dönüş hareketi atmayacaktır ve tutuculuğu da arttırmış olacağız. Yani yapacağımız iki şey var. Birincisi eğimli olan kavite tabanını aşağıda dikleştireceğiz. İkincisi de kavitenin köşesinde yuvarlak olarak dönen oklüzelden baktığımız kaviteyi kenarlı bir hale getirerek bu bölgede yanal kuvvetler geldiğinde rotasyon yapmasını engellemek arkadaşlar. Şimdi hasta ağzında nasıl çözüm ürettiğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, hastamızın daha önce yapılan dolgusu düşmüş. Şimdi buraya tekrardan bir dolgu yapacağız. Öncelikle bu dolgunun neden düştüğünü keşfetmemiz lazım ki tekrardan bu dolgu, yapılacak olan dolgu düşmesin. Görmüş olduğunuz gibi mezyal bir kavite var ve beş numaraya yaslanan bir daha önceden bir kavite oluşturulmuş. Buradaki en büyük riskimiz arkadaşlar, bu kavitenin tabanı yok. Yani üzerine gelen kuvvetleri dik bir şekilde alırken hemen dibinde bulunan çok ufacık bir basamak, yani sıfır iki sıfır üç milimetrelik bir basamak buradaki kuvveti basamağa iletmiyor. Böyle bir durumda kaydıraktan kayar gibi kuvvet çapraz bir şekilde gelip dolguyu diş etine doğru ittiriyor. Buradaki en büyük neden, dolgu düşmesinin nedeni buradaki basamağın oluşturulamaması. Bu basamak oluşturulduğu takdirde dip kısmında çiğneme kuvvetlerine karşı dik bir kuvvet gelecek ve bu dik kuvveti buradaki basamak karşılayacak. Kavitenin tabanını bir miktar büyüteceğiz. Aynı zamanda şu kenardaki oval dönüşü bir miktar daha köşeli yapacağız. Burada ve burada iki tarafta da köşeli dönüş olmasını istiyoruz. Bunun sebebi de rotasyon hareketlerine maruz kalırsa eğer ki çiğneme kuvveti sırasında dolguyu sağa ve sola döndürme hareketi yaparsa buradaki dönüşler bunu çok daha rahat bir şekilde yapıyor ve yerinden oynamasına neden olabiliyor. Bu bölgede hafif köşeli bir dönüş yapacağız buraya ve buraya. Aynı zamanda da dip kısmına da basamak oluşturacağız. Şimdi kaviteyi aşındırmaya geçelim.
Öncelikle küçük bir fissür frez kullanacağım. Çok fazla kaviteyi büyütmek istemiyorum. Yan duvarların paralelliğini şu anda sağlamak için dişin aksına paralel bir şekilde tutacağım ve yan duvarlarımı şekillendireceğim. Sonra basamağa geçeceğiz.
Biraz önce anlatmış olduğum bakın köşeli dönüş burada ve burada köşeli dönüşü oluşturduk. Şimdi aşağıya doğru bu bölgede oluşan açılı basamağı normal bir basamak haline dönüştüreceğim. Şimdi basamak için aşındırmamıza geçelim. Fissür frezimi değiştirdim. Biraz daha tabanı geniş olan bir fissüre geçtim. Çünkü taban kısmını şu anda düzlemem gerekiyor. Yaptığımız işlem tam olarak dişe dik bir şekilde fissür frezi yerleştirip fissür frezin ucundaki düz olan alanı tabana oturtup tabanda bir basamak oluşturmak. Bu tabandaki basamağı oluşturduk. Yan yüzleri de birbirine dik hale getirdik. Şimdi dolguya geçeceğiz. Oklüzelden de kontrol edecek olursak arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi kavitenin köşe kısmını ve buradaki köşe kısmını yarattık. Yine aynı şekilde taban kısmını da düzleştirdik. Yani artık burada bir basamağımız var ve gelen bütün kuvvetler dik bir şekilde basamağa iletecek. Buradan kayma hareketiyle diş etine doğru kaydırma yapmayacak. Ve dönüş rotasyon hareketlerinde bu bölgedeki köşe kısmına ve buradaki köşe kısmına dolgu daha fazla tutunacak. Yüzey alanını da arttırmış olduk. Bundan sonraki aşama artık standart dolgu aşamaları. Öncelikle asitleyeceğiz. Daha sonradan bondumuzu uygulayacağız. Matris bandımızla beraber dolgumuzu yapacağız ve dolguyu sonlandıracağız.
Evet arkadaşlar, bazen çürükleri temizlerken çok küçük kaviteler hazırlayabiliyoruz. Evet, kompozit dolgular yapışarak tutunuyor. Daha önceden kullanılan amalgam dolgu dediğimiz dolgularda sıkışarak tutunma vardı. Yani dişin kavitesini dümdüz hazırlamak yerine hafif birazcık aşağıdaki tabanını geniş hazırlayarak sıkıştırdığımız takdirde aşağıdaki undercut dediğimiz yerlere bunu sıkıştırırdık. Kompozit dolgularda bunu yapmaya gerek yok. Kompozit dolgularda düz olsa da, bu bölgede aşağısı daha dar olsa da kompozit dolgu tekrardan çıkmayacaktır. Çünkü oraya kimyasal olarak bond vasıtasıyla dolgular yapışır. Fakat çok küçük bir kavite, yani dişin yan yüzünde duran bir kaviteye dolguyu böyle koyarsak daha sonra ısırma sırasında bu aşağıya doğru gidecektir. Yine de kuvveti aşağıya iletebilmesi için kaviteyi hazırlamamız gerekiyor. Burada yapılan yanlış da arkadaşlar aşağıdaki kavitenin biraz daha eğimli sonlanması ve bu bölgede basamak oluşturulmaması, bunun sebebiyle de ısırma kuvvetleri sırasında dolgunun aşağıya doğru ittirilerek kırılıyor olması.
Başka bir kırılma sebebi de arkadaşlar, aşağıdan ince gelip yukarıya doğru kalınlaştığı zaman burada desteksiz bir dolgu varsa sadece dolgu düşmesi değil, dolgunun uç kısmından da kırılabiliyor arkadaşlar. Bu sebeple dolgu yaparken kavitemizi çok iyi hazırlayıp bu kaviteye uygun bir dolgu tasarlamamız gerekiyor. Bugünkü videomuzun konusu dolgu neden düşerdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.